Shower açılıyor.
Robot attı.
Öldü.
Nice.
Shower yok.
Shower arkası yok. Girerler oraya.
Elbow dikkat. Tek flash'ım var.
İki ortada. Vur şunu, nice.
Öldü.
Nice.
Nice.
Flash'ım var. Atayım çıkalım.
Batu çık atalım. At, aynen at çıkalım.
Elbow'u alabiliriz bu arada direkt.
Elbow.
Elbow bir can, bir can.
Elbow 2. Elbow 2.
Diyorum side'a.
Side boş.
Ben oturacağım, bir canım var.
Long dinkli. Dinkli öldü.
Long iki elbow.
Oturuyorum,
İki elbow.
Cross'tayım.
bir canım var.
Long bakıyorum şeye, elbow'a.
Körüm.
Öldü.
O da o da o da.
Oturdum.
Elbow bakıyorum hala.
Otur.
CT dikkat, CT dikkat.
Çıktı site arkası, site arkası.
Dinkli.
Nice! Let's fucking
Helal lan.
Let's go.
go!
Çak.
Çak oğlum.
Nice lan.
Spektreleri alın, spektreleri.
Gel. Nice oğlum.
Burada var.
Woohoo! Let's go.
Let's go.
Bittiler, bittiler.
Bitti.
Oyun bitti. Full focus.
O fake dedi.
2 ora.
Giriyor.
A girdi.
Dön abi, dön istiyorsun.
Lamba deş, lamba deş. Köpek attım.
Ultim var.
Öldü bir.
Cover bakıyorum.
Site kutusu.
120 vurdum Reis'e.
Bekleyin beraber.
Lamba 120.
Beraber.
Ama site içi adam bana bakıyor. Fark etmedim.
Lamba 120.
41 vurdum Jett'e. 40.
Batu lambayı
Lan
Öldü biri.
alalım.
120 Reis. Reis 120.
Arkalıyorum ben.
Gel kanka yanıma. Double pick atacaklar bana. Flash attım lambaya. Yok. Gel.
Site'den
Sola crossluyum.
Solda oğlum.
Side öldü.
120 öldü.
smoke içi olabilir.
Koşuyorum side'e doğru.
Tamam Emin.
Tamamen.
Şav.
Bakıyorum pike.
Slow attım ona, oturacağım bombaya.
80 vurdum, 80, 80, 80. Nice oğlum.
Nice!
Çak.
AP var. Heaven. Heaven altı.
Oyunu kopartıyoruz direkt.
Heaven'da. Dönüyorum.
Geldi, geldi, geldi.
Öldü.
Nice.
Nice oğlum.
Nice. Hookah içi.
Helal oğlum.
Ulti açtım.
Ben de dönüyorum.
Hukka 2
Bana kal.
2 ukka.
hukka 2 hukka.
İki long bir hookah galiba.
2 hukka 2 hukka.
Long öldü. 2 uka.
2 ukka.
Atla, atlayınca çıkacağım.
Vuramadım.
Pikleme.
Holtluyorum holtluyorum gel.
Pikleme.
Öldü bir.
Nice.
Nice.
O da o da o da o da.
Öldü. Let's go.
Nice!
Çak.
Şaka oğlum.
Bir tane daha atıyorum.
Lambayı almamız lazım. İçinde yakın.
Öldü Viper.
Görün.
Site öldü. Bir tane daha shower.
Shower, shower, shower.
Lamba öldü.
Infosu yok.
Oturacağım bir kanka.
Öldü.
Evet.
Nice oğlum, nice.
Nice!
Çak.
Peki.
Beni kim vurdu oğlum?
Ver bana ver. Bana ver.
Kimi?
Mola geldi.
Tamam tamam.
Bittiler kanka bu arada.
Bittiler.
Yendik kanka, bitti maç. Hadi.
Evet, bitti.
Let's go.
<laughs> Berlin. Korkuyu aldılar kanka.
Ben döndüm.
A short boş beyler. Nice Turko.
Nice lan.
Ay silah alamadım. Bir tane daha long. Bir tane daha long.
Long'u çekeceğim.
İki de hukka galiba.
Sorun yok. Ölmeyin
Bir long
3 3 2
yeter.
iki hukka.
ukka.
Bakıyorum.
Bir tane daha.
Oynama, bekle.
Side'a stun atarım, öyle oyna. Attım.
Bombayı kuran öldü. MK dikkat et.
Eren
M2
MK
MK galiba.
M2.
öldü.
Nice öldü.
Site arkası.
Nice!
Nice!
Oğlum.
Let's go, let's go, let's go.
Helal oğlum Turko. Lamba 1.
Aa, adam burada gözüktü.
2 lamba.
Adam burada gözüktü.
Yavaş ilerleyeceğim.
Neydi attım ona?
Geldim lambaya.
Nate at. Öldü.
Bir tane daha. Nice.
Ben şey durdum.
Ot ben oturacağım, koruyun beni.
Hamam kaldım ben.
Çözün kanka.
Shower'a bir şey, short'a bakıyorum. Short öldü.
Yana sıkıyorum.
Arka öldü.
Nice.
Nice!
Ay.
That's it boys.
Lan.
Let's go.
Çek.
Mükemmel oğlum. Vandal falan yok mu? Vardı.
Eko.
Öldü. 120 vurdum. Shit 1 HP.
3 kalın orada. Gerekirse Turko kaldırsın.
2 long.
Kırıyorlar bu arada. Agresif yapsanız mı oraya?
Ben
Nice oğlum.
Öldü yakın.
Nice.
Helal lan sana.
Almışlardır ya.
Yakın sol.
Turko ölme. Nice oğlum.
Nice! Kaldırabilirsin.
Yok yok kaçtım.
Tamam.
Tamam helal. Bir dahaki round kullanırız.
Çok iyi, alın bu eli lan. Bitirdik hadi.
Çok long long gözüktü.
Döndüm bu arada ben de.
Cross'lu kalsana onu.
Medi hookah'yı al.
Beraber oynarız. Spectrum var.
Nice! AP al Turko.
Yat.
Alacağım.
Karşıda. Uç. Nice oğlum.
Çok iyi, çok iyi.
Let's go.
Mermi atamazsın.
Ya bir şey diyeceğim.
Baran anomali atsana. Voltluyorum. Tamam. Nice.
Nice.
Let's go boys.
Çak çak çak.
Oğlum mükemmel round. Nice.
Çak oğlum.
Let's go boys.
Süper half hadi.
Hadi ilk el aldık bitti bak. İlk el aldık bitti maç. Let's go.
Cem hazır ol.
Öldü bir.
Nice oğlum. Agresif kestik.
Kör.
Nice.
Öldü öldü öldü.
Nice.
Run.
Sen de öldü o da.
Nice.
Nice oğlum.
Yakına dikkat.
CT neydi attım.
CT dip şey attım smoke.
Elbow alabiliriz elbow'u.
CT dip kapatacağım.
Heal var mı abi orada?
Yalnız bırakacağım sizi.
CT var. Duvarıma bakın. Adam atladı.
Sage
Bana koşuyor.
Geldim geldim Batu.
Nice. Nice oğlum.
sağda.
Nice!
Nice. Çak oğlum.
Helal lan Batu.
Helal Batu. Helal Eren.
Nice. Thank you.
Hepsi arkada.
2 2 2 sol.
Nice oğlum nice. Çak Batu çak.
Çak.
Nice.
Let's go.
Mükemmelsiniz oğlum. Hadi let's go.
Gel Turko.
Alıyoruz böyle bitiyor oyun.
Backside'ı stunladım.
Elbow flash.
CT 52 vurdum.
Giriyorum giriyorum side'a.
Oğlum açıkmış.
Adam backside olur. Boys.
Öldü.
Backside sağda.
Backside sağda. Nice.
M2 öldü körüm.
TP benim.
Nice.
TP var bir tane.
Kapalı kurdum.
Hukka.
Kendi CT galiba.
Hukka atlayana bakıyorum.
TP var.
Buka.
Bakıyorum.
Boys sıkıyor.
CT öbürü de.
Bir CT bir hukka, hukkaya bakıyorum.
Öldü City.
Tuka.
CT öldü.
Bakıyorum.
Batu sıktığında piklerim.
Attı üstünüze.
Atladı smoke içi.
Nice! İki round.
Let's fucking go boys.
Bana kaçıyor, vuracağım onu.
Öldü.
Ha, öldü.
Orb alacağım. Baran orada kal. Aa, orb almışlar.
Flash atıyorum galiba.
Hukka içi, hukka içi.
Kör.
Hukka içi bir tane.
CT molotof attım.
TP attı. Öldüm sol.
Baran geldim yanına.
Backside. Backside race beraber.
Arka.
Neydi attım sadece doğru.
Arka bir can, bir can Baran.
Arka.
Turko side'e vursana. Nice. Nice.
Nereye zıplıyorum bu oğlum?
Nereye?
Pause geldi.
Ultim var.
Bitiş pause'u. <laughs> Kanka ne yapacağız? Anamızı... Hadi full ciddiyet kanka, bozmak yok.
Anlamadım Memo ya, bir ciddileşsizleşte.
Verir misiniz bana? Verir misiniz bana?
Attım smoke'ları.
Hookah.
Öldü o.
Nice. Bunun ultisi var.
Öl.
Sağ ön öldü.
Melih'i kaldırıyorum.
Kuruyorum beyler.
Arkaya dikkat. Arkaya dikkat.
TP.
Bir.
Donk bende.
Batu altındayım.
CT çıkar.
CT bakıyorum.
Atladım.
CT bakıyorum. Öldü CT.
Oğlum.
Aynen, rehavete kapılmayalım yani.
Kanka 13-4 yenmemiş gibiyiz, tamam mı? Sadece bir maç alıp çıkacakmış gibiyiz.
Baştan başlıyoruz hadi, alıp çıkıyoruz aynen.
Aynen öyle. 13-4 yani kötüler diye oynamıyoruz mal mal.
Like we should play exactly like we did this game. Okay, we don't do any stupid shit. We don't get overconfident and do like just ego peaks or things like that, you know? We play together as a team like we did this game and absolutely wreck them again, okay? That's how we should do it.
Okay.
No one, no matter what the score is, even if it's fucking 12-0, okay, you play the same. You don't let them have an inch into the round, okay? No free rounds for anyone.
Onlardan daha iyi takımız kanka.
Tamam, anladınız zaten yani konuştuğumuz şeyler. <laughs> Let's go.
Adamın dediği gibi kanka 13-4'ün gazabına uğramayalım, tamam mı?
Let's go, boys.
Hadi full focus, beraber oynamaya devam.
Aynen, rehavet yok boys. Rehavet yok. Hadi.
Kimse taba basıp şey yapmasın. Beraber oynamaya devam kanka, yan yana.
This is our map pick, boys, remember.
Yan yana omuz omuza kanka.
This is where we shine.
Ölüyorsak iki kişi ölüyoruz kanka, hadi.
Aynen. Hadi let's go boys.
Hadi kanka, hepinize güveniyorum. Let's go.
Bir maça Berlin'e gidiyoruz.
Bir maça Berlin'deyiz oğlum. Yakın oynuyorum State'e.
Yakalama seni bence.
Alarm attı.
Tikli 2. Heal var mı?
Link dedim. Nice. Nice! Helal
Helal
Çak Batu, helal
oğlum.
Batu.
lan sana.
Çak.
Sıkıntı yok Turko, gel oğlum gel.
Çıktı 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 short. Short 2.
Bir tane daha short. Bir short daha çıktı, 55 vurdu bunu.
Nice lan sana.
Sağ sol.
Nice! Let's go baby! Let's go! İşte bu lan!
Helal lan.
Çak çak çak!
Nice oğlum lan. Helal Turko, adamım benim.
Eren, Eren.
Heh.
Nice oğlum Turko.
B'yi al.
Neyi alıyorum?
Oğlum bu da arkanı görür.
Heaven altına geçtik mi alamazlar.
Gidiyoruz.
Heaven altına geçtik mi alamazlar.
Helal oğlum. Bak çok iyi çözdün var ya, sen de <laughs> biliyorsun bu işi. Helal.
Çıkamazlar bu eğimlere.
Bana kontakla pik atabilirsin sağda.
Tamam öyle yapacağım.
Çıkamazlar bu eğimlere.
Aynen. Bana da kontakta sıkıntı yok.
Körüm, saklandım.
Vur onu. 80 vur.
Vuramadım ananı.
Nice oğlum.
Let's go.
Helal lan.
Noktayım.
Kaçabiliriz. Molotof'un var mı?
Yok.
Nice lan sana. Heaven the last.
Nice oğlum.
Kırdı ultiyi.
Cross'luyum buna.
Tamam, ben de crossluyum.
Nice!
Neler
Helal lan benim.
Paura!
yapıyorsun oğlum sen? Adamım benim.
Helal lan sana. Gel Turko.
Let's go.
Helal lan sana.
Helal oğlum. Let's go.
Helal, bitti ki. Let's go.
Süper.
<laughs> Paura geldi.
Taktik mola geldi.
Ne demek görüyor?
Moraller bozuldu.
Mola geldiğinde.
Babanız geliyor Berlin'e.
Let's go.
Berlin'e gitme hareketini yaptın he KP.
Yapmam lazımdı. Baktım herkes molotov falan soruyor. Çıktım vurdum işte ben de. <laughs> Hadi let's.
Let's go.
Bir tane daha. Nice,
Nice.
Nice.
mükemmel.
Nice.
Güzel olsun, Türk toplasın.
Tek mi attı sana?
<laughs>
Ben atmazsa olmaz oğlum. <laughs> Atması lazım.
Ben bir de solda uçuyordum.
Smoke attı bana. Ok atacağım.
Çıktı.
Sağda.
Clutch vermez!
Çıkamazsın o aim'e.
Aynısını yap. Aynısını yap. Bombayı bıraktım buraya.
Geliyorum Meli yanına.
E açıldı.
Gel.
Abi açıldı.
Öldü.
Bombayı aldım.
O da CT'deydi.
Ben daha bakacağım şuna var mı?
CT'deydi. Heaven. Ne oğlum?
Buranın da oğlum.
Nasıl yani
Vurdun
Vur oğlum onu. Vur
oğlum?
oğlum.
anasını oğlum.
Olsun olsun.
Heaven'da.
118 vurdum ya.
Bolt'ta Turko geldi.
Nasıl yani?
Nice oğlum.
Nasıl yani?
Nice oğlum.
Helal helal helal.
Hadi bir.
Nice. Bak.
İki tane daha.
Çıktım geri.
Six koştu.
Flash at.
Öldü.
Öldü.
Lane. Nice
Nice.
Şansları yok.
lan Turko. Nice lan Turko.
Buraya giremezsiniz.
Sıkıntı yok.
Nice.
Kim tutuyor burayı oğlum? Enayiler. Rus değil Türk.
<laughs>
Gitmedi ok. Heaven altı.
Heaven altı.
Jenny mi vurdun?
Hayır.
Yok yok
Yok main'i vurdum Cem biri.
Jen'le Heaven altı. Jen'le Heaven altı. Sol alta geçmiş olabilir adam.
Beklesene.
Duran atıyor Batu.
Sol altına bak. Basıyor.
Can hala biri.
Jen bir Heaven altı.
Şeyin üstüne zıplayabilirsin ya üstüne.
Ota atlıyorum. Jen'e bak.
Ben bakıyorum.
Çak çak çak.
Let's go boys!
Oğlum Turko sen nesin lan?
Nesiniz oğlum siz?
Oğlum helal lan.
Oğlum bunlar kime ne yapıyor Batu?
Lan flash alamaz. Alamaz.
Let's go.
Alamaz.
Geldim geldim yanına.
Türko bal atmış.
Bol atan öldü.
Nice. Helal lan!
Berlin!
Let's go Berlin.
Berlin! Çak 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 çak.
Oğlum hangi aim'e çıkıyor bunlar? <laughs> Hangi
Let's
Helal lan
aim'e
go.
Turko sana.
çıkıyorsunuz?
Molotov fırladı lan.
Sol 3.
3 kişi 3.
Yiyecek yiyecek.
Öbürü yakalanmadı.
Main'dedir herhalde.
Otur.
Plante attım smoke.
Nice!